Kadir'ciğim, alışveriş için yola çıktık. Söyle bakalım nereden başlıyoruz?
Önce Maltepe'ye gidelim. Ben aradım Kerem'i, sobayı apartmanın içine indirmiş, her şeyi hazırlamış. Gidip onu hemen alıp gelelim.
Soba işini senin sayende şimdiden hallettik. Sahi sen gerçekten kullandığın sobayı mı veriyorsun?
Tabii tabii kendi kullandığım sobayı veriyor.
Aa, sen onu depoya indirmiştin.
Aynen, aşağıda depodaydı.
E sen ne yapacaksın?
Ben alırım bir tane daha, önemli değil.
Helal olsun sana Kadir. Çok takdir ediyorum seni.
Olan olmayana versin ki bu dünya güzelleşsin değil mi?
Evet, bugün biraz tek kalacağım. Kadir alışverişte, ben mutfaktan başlayacağım. Önce perdelerimi çıkartıp örümcekleri alıp ortalığın kabasını alıp ben temizliğime başlayacağım.
Elif Hanım evimizin mutfağında temizliğe başlarken salonda da ustamız boya için çalışmalara başlıyor. İlk iş duvarın kabaran yerleri kazınarak boya için hazır hale getiriliyor.
Şuradan geçiliyor mu ona bakacağım. Şu açılmıyor şu an. Vidalanmış herhalde. Bunu da bahane ederlerse söyleyeceğim artık. Çünkü arkaya tahta koymuşlar. Çıkmıyor, itilmiyor. Arkadan da geçit yok şu an gördüğüm kadarıyla. Bu taraftan sileceğim sadece. Bu şekilde devam edeceğim.
Dün Zeynep'ten de camların dışındaki demirleri temizlemesini beklemiştik ama yapmamıştı. Bugün Elif'ten de aynı işi bekliyorum.
Boya ustamız duvarları kazımayı bitirip boyasını hazırlamış bile. Artık salonun iki kat boyasının atılma vakti geldi. Kadir, sizin eve uğrayıp sobayı alacağız. Peki sonra nereye gideceğiz?
Mobilyacıya mı gidelim, televizyon alacağımız yere mi gidelim?
Televizyon almaya gidelim.
Tamam, hadi televizyona gidelim.
Büyük bir televizyon alalım.
Peki televizyon duvara mı monte edeceğiz, altına bir sehpa koyacak mıyız?
Bir T V ünitesi alırız artık.
Ha, köşe takımı, T V ünitesi, ortaya da bir orta sehpa aldık mı yeme de yanında yat. Boyanınca çok güzel olacak salon.
Ustaya hangi renge boyamasını söyledin?
Böyle krem rengi açık olsun.
Ben de açık gri dedim ustaya. Bakalım ne yapacak?
Hadi bakalım, hayırlısı.
Bugünkü temizlikte tek başıma olduğum gibi artı bir büyük bir sorumluluğum var. Sadece ev temizliği yapmayacağım. Daha önce de söylediğim gibi annenin gözü olacağım.
Evet, şimdi sırayla tek tek ala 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 evimize doğru yol alacağız. Bu arada Elif temizliğini yapıyor. Aynı zamanda telefondan da haberdar olacağım. Neler yapıyor, nerede kaldı onu da bir yandan yönlendireceğim. Elimden geldiği kadar hızlıca eve göre döneceğim. Bugün çok güzel bir bölüm.
Çok mutluyum. Böyle bir ailemize yardım ediyoruz. Bunu göstermemizdeki en büyük amaç şu zamanda gerçek ihtiyaç sahiplerini anlayamıyoruz. Açıkçası kendi adıma söylüyorum. Çünkü o kadar etrafta kendini mağdur gösterip de insanların duygularını sömüren insanlar var ki. O yüzden böyle gösteriyoruz ki siz de kimin ihtiyaç sahibi olduğunu bilin. Gerekirse siz yardım edemiyorsanız bize gönderin, biz sizin adınıza yardım edelim. Aracı olmak istiyoruz her zaman.
Kadir, sabah o çocukları görünce benim içim kıyıldı vallahi.
Oraya hiç girmek istemiyorum ya. Çok.
Önümüz kış. Bu çocuklara mont, kışlık bot falan da lazım.
Bence ihtiyaçları vardı, abi kendi iş isteyemedi o yüzden.
Onları da alalım Kadir. Ne gerekiyorsa yapalım.
Evet hadi bakalım, onları da halledeceğiz ha.
Tabii halledeceğiz.
Çok güzel şeyler oldu. E bir şey diyeceğim, çocuklar okula gitmiyor mu?
Gidiyor.
Okul masrafları.
Bir hayırsevere durumu anlattık. Kendisinden cevap bekliyoruz. Netleşirse hemen duyururuz.
Bu da güzel bir haber. Netleşirse sizinle paylaşacağız. Bugün çok güzel şeyler paylaşacağız sizler. Sakın bizden ayrılmayın. Haydi bakalım.
Gözle gözüken bütün örümcekleri şu an aldım. Ve camla temizliğime devam ediyorum.
Bir yandan boya, diğer yanda da temizlik devam ediyor. İşte şimdi de Elif Hanım'ın ilk ziyaretçileri geliyor.
Elif'ciğim kolay gelsin.
Sağ ol canım. Hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abla.
Nasıl başladın, nasıl gidiyor?
Telaşlı gördüm. Benim erişime bahane bulmuştu. O yüzden bayağı bir telaşlı ve şey gör, gergin gördüm.
Zaten böyle kolay evde tedirgin oluyorsa bence hiç gelmesin. Hiç panikte olmasın yani.
Gelir gelmez örümceklerimi aldım. Onları aldıktan sonrasında e, bu iki tarafın şuranın komple yerini süpürdüm. Çünkü şimdi tekrar almak gerekecek. Buradan şeyler dökülüyor.
Özellikle mutfak dolaplarına çok dikkat edeceğim. Çünkü mutfak dolaplarının dışında mutfakta başka hiçbir eşya yok. Ben senden gözüme batan tek bir şey rica edeceğim. Sana taktik vermiş gibi olayım.
Tamam.
Ee, bu burada kalacaksa, temizleyeceksen eğer üzerindeki etiketleri en azından bir çıkarmanı denemeni istiyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim. Tabii bunu yani dediğim gibi burada siz de gördünüz, ben de gördüm.
Tamam. Hı hı.
Çok fazla bir şey olmadığı için evet. Ne var ne yok hepsini elimden geçireceğim.
Detay, evet.
<laughs>
Tamam, tamam Elif'ciğim.
Elif evet sessiz ama biraz sinsi. Ee, dün de zaten bayağı kendi gününü oynadı. Dördüncü günde Zeynep'in aleyhine olunca Zeynep de şaşırdı. Elif'ten bunları beklemiyordu. Şok oldu açıkçası.
Dün evet Elif Hanım beni çok fazla şaşırttı. Acımasızca yorumlar yaptı. Yani yaptığım yerleri hiçbir şekilde görmedi. Göz önünde bulundurmadı. Sadece yapmadığım yerlerden bahsetti. Durdu Elif Hanım yani.
Elif Hanım, Fahriye Hanım'ın sizinle ilgili bir görüşü varmış. Bakalım burada söyleyecek mi?
Benimle alakalı görüşü temizlik konusunda mı?
Fahriye ablanın sadece seninle ilgili değil, sanırım hepimizle ilgili aynı görüşte olduğunu düşünüyorum ben. Bakalım kendisi söyleyecek mi? Ben de merak ediyorum. Söyleyecek mi, söylemeyecek mi şu an?
İlerleyen saatlerde söyleyeceğim tabii ki. Neden söylemeyeyim?
Bence şu an söyle, Elif de bilsin, ona göre kendini savunur sana.
Yok, daha geleceğim.
Ya temiz ev diyecek, onu mu? Hani o
Yok, yok, evle alakalı değil.
Evet, temiz ev.
Temiz ev değil, başka bir şey daha vardı.
Yine senin kişiliğine yönelik, hepimizin kişiliğine yönelik yaptığı bir eleştiri o.
Asla kişili, kişiliğine, kişiliğine yönelik bir eleştiri
yaptı mı yapacak mı? Hani öyle mi düşünüyorsun?
O zaman ben söyleyeyim, sinsilik tamamen kişilikle alakalı bir şeydir Fahriye abla.
yapmadım.
Sen hepimizin sinsi olduğunu düşünüyorsun.
Ha.
Bence bu haftanın en sinsisi sensin. Çünkü hepimizi kışkırtarak, hepimize iki puan vermeye çalışarak kendi birinci, e, birinciliğe layık gördün. Ama bence senin umduğun gibi olmayacak hiçbir şey.
Herkes kaderini yaşarmış arkadaşım. Sen de kimle konuşursa onun arkasında destekliyorsun. Yani sonradan söylediğin lafı söylemedim diyorsun.
Asla. Ben başından beri, başından beri dürüstlüğü savundum.
Ama problem değil. Senin açtığın konu benim üzerime patladı.
Ya ben bir daha söyleyeyim. Lafını keseceğim.
Senin hakkında evet söyledim arkadaşım. Dedim ki evet dedim.
Sinsi olduğumu mu düşünüyorsun?
Hani sessiz ol-
Sessiz olduğun için.
Ha, sessiz.
olduğunu düşündüm.
Ama sessiz ayrı, sinsi ayrı Elif.
Sessiz.
İkisi çok farklı şeyler.
Şimdi sessiz mi demiş, sinsi. Yani sessizlikle sins, e, sessiz olarak sinsilik yapıyor değil mi? Diye düşündü demek ki.
Yani sessiz, evet söyledim. Sessiz dedim senin için.
Fahriye abla bu hafta herkese sinsi dedi ama galiba bir kendine bakması lazım önce. Çok iyi şeyler bekliyorum Elif, sana güveniyorum.
Ben de kendimden çok iyi şeyler bekliyorum.
Ee, evet, görmek istiyorum.
Kazanmaktan ziyade aile için yapacağım yani.
Evet, görmek istiyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Başarılar arkadaşım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.